Galiba YouTube'un açığını bulmuş olabilirim. Ama önce Fortnite, Fortnite'da çok büyük bir hata yapmış olabilir. Çünkü mağazaya geldiğimiz zaman Psycho Haydut bakın altı seneden sonra iki bin on dokuzdan sonra ilk defa mağazaya gelmiş bulunmakta. Uuu, Karuta Harley Quinn falan da var. Market şu an iyi. Herhangi bir şey almadan önce bu günlük videoları desteklemek istiyorsanız sadece aşağıda Arda yazdıktan sonra alışverişinizi yapabilirsiniz. Bu kostüm normalde arkadaşlar iki bin on dokuzda Borderlands üçün çıkışıyla beraber verilmişti. Yani Epic'ten bunu alırsanız, bu kos oyunu alırsanız bu kostümü de bedava alıyordunuz. Sonrasında ise kodlarını beş bin dolara falan satmaya kalkıştılar. Ve gördüğünüz üzere ben ise onu şu an aldım. İşin üzücü kısmına gelelim. Duyduğuma göre oyunun kutulu versiyonuna sahipseniz içinde kod varmış ve onu da girip alabiliyormuşsunuz. Veya biraz önce dediğim gibi o kodu beş bin dolara ben de satabilirdim eBay'de falan. Yani evet, hiçbir işe yaramadı. Gelelim YouTube'un açığını bulma olayına ki arkadaşlar. Kaç videodan beri size sonunda işte Arda, yeniden Arda kanalda iyice gelişti. Her gün video atıyorum, siz izliyorsunuz. Teşekkürler, yakında para kazanmaya açacağız falan filan gibi şeyler diyordum ya. dört bin saati geçtik ve önceki videoyu izlediyseniz şayet videonun içinde para kazan... Acaba Türkçe mi konuşuyor lan? Türkçe dublajlamış olabilirler. Fortnite ona dikkat ediyor. Öyle şeyler diyorduk ya. dört bin saati dolduğunca para kazanmanın yanında YouTube'da ekstra özellikler de geliyor. Yani YouTube diyor ki tamam senin bir kitlen var. Sen artık adam akıllı birisin, helal olsun. Al sana ne bileyim süper chat atma, katıl açma, ondan sonracığıma işte Arda Demirbaş'ın en büyük kankası olma. Nasıl vuramadım ya? Bu skoplu silahlardan ben nefret ediyorum arkadaş. İp incecik mermi atıyorlar gibi şeyler diyor ve bu özelliklerin en iyisi bizim şu anda bahsedeceğimiz en önemli şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hype. Eğer ki telefonunuzdaysanız yorumlar kısmını sağ kaydırdığınızda hype atma diye bir sistem var. Ve bu sistemde şöyle bir olay yapmışlar ki ne kadar çok aboneniz varsa o kadar çok hype atabil- atılabiliyorsunuz. Örneğin yüz bin aboneli bir adam bir kişiden bir hype alıyor olsun. Ben bir kişiden ondan on kat daha az abonem var diye on kat daha fazla hype alıyorum. Örneğin bana galiba iki bin yedi yüz mi bin yedi yüz bine hype atabiliyorsunuz işte. Hype atarsanız da ne oluyor? Adı üstünde o videoyu hype'lamış oluyorsunuz. Bu video iyi. Like'dan da öte bir şey yapmış oluyorsunuz. Günde bir kere yapılıyor sanırsam. Ve video daha çok gösteriliyor. Artı bir tane sıralamaya giriyor. Ve şimdi benim abonem az olmasına rağmen kitlemiz olduğu için şöyle bir olay olmuş arkadaşlar. Videoyu attığım tarihte hemen bakacağım. Bu videoyu attığım tarihte gördüğünüz üzere hype sıralamasında dördüncüyüm. yüz kişilik sırada bütün Türk YouTube Türkiye'de dördüncü olmuşuz. Bu durumda şöyle bir şey geldi aklıma. Gerçekten bu YouTube'un bir nevi açığı gibi olabilir. Çünkü hala hazırda bir kitleyle burada paşalar gibi hype'layıp destekleyeceğinize inanıyorum. Ve bu sayede ne olacak? YouTube videoları daha çok önerecek ve daha iyi bir başlangıç yapacağız. Belki uzun vadede harbi bu kanal Arda the Vlogger'dan bile başarılı olabilir. Ben bunun YouTube'un açığımsı bir şey olduğuna inanıyorum açıkçası. Harbiden ilginç bir mantık. Ve bir saniye unutmadan şunu da yapmam lazım. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, ah. Hadi lan, hadi lan, hadi lan Arda, hadi, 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 hadi. Ya nice.
Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan hadi hadi. Olsun olsun olsun. Bu arada bu bandit kostümü iyiymiş ya. Erkek kostümleri genellikle çok iyi olmuyor. Zaten bunu da bir profesyonel oyuncu galiba Mongrel patlatmıştı. Ondan sonra herkes bunu oynamaya başladı. İyi bir erkek kostümü olduğunu söyleyebilirim. Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi lan? Ya. Bu ses ne lan? Ne oluyor oğlum? Hmm, demek oradasın ha. Demek orada. Arda abiye Mamut de... Aa! Adamın yarım saat suratına baktım, fark ettiniz mi? Neyse ki Hammer kullanıyorum. Hammer bu yüzden artık favorimdir. Çünkü niye? S M G'ye e, pompalı tutturamazsınız, Hammer'la toplayabilirsiniz kendinizi. Aynı zamanda şöyle de bir şey için çok teşekkür edeceğim size. Bu kanaldan zaten dediğim gibi günlerdir para kazanmıyordum. Para kazanma açık olmadığı için ama gene de yapıyordum. Çünkü chill videoları seviyorum. Yani düzenli olmayı da seviyorum. Bir işi yapmadan önce bunu halledeyim öyle gideyim tarzı şeyler yapmayı seviyorum. Zaten spor işlere falan girdikten sonra onu anlatıyoruz ya videolardır. Bunu yapıp spora gitmek falan harbi tam düzenli Cumhurbaşkanı hayatı gibi bir hayat oldu yani. Hop. Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan. Nice. Elimi yıkayıp Fortnite oynamamam lazım ya. Çünkü elim soğuk şu an. Hani fiziksel anlamda, gerçek anlamda elim soğuk arkadaşlar. Ya da belki değil. Bu durumda da şöyle bir teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu insanlar da bana teşekkür etmiş. Bu kanaldan resmi olarak ilk kazandığım paraları atan Efe Kennedy'ye teşekkür ediyorum. Kendisi yirmi lira atmış. Melia yirmi lira atmış. Efe de bu arada demiş ki açılmışken bir kullanalım. Türkçe! Ulan niye oyunu Türkçe yapmıyorsunuz? Çok da güzel bir Türkçe seslendirmesiymiş. Aa, Türkiye. Ondan sonracığıma Demir Turhan Eryurtlu yirmi lira atmış. Zoro da yirmi lira atmış, hayırlı olsun demiş. Ve Uzgün Eisenberg ise kırk beş lira atmış. Teşekkürler demiş. Çok teşekkürler. Bu paraların fazla etmemesini falan boş verin yani. yirmi lira tabii ki de fazla bir para değil ama gerçekten insanların düşünüp böyle bir şey yapması bile çok hoş bir davranış. Bir de açıkça şunu söyleyeyim. Hadi beni boş verin. Ben, beni yirmi lira kurtarmayacak sonra. Onun içindeysen var ya, bulacağım seni. Gerçekten böyle oynuyorsun ha? Ya yaparız yaparız, kırk yılda bir yapamayız. Hadi. Nice. Dürürüt, dürürüt, tü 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 dürürüt. Gel. Asist mi? Ulan ben onu öldürmeye geldim buraya. Ne yapıyorsun? Herkes mamut kullanıyor lan bugünlerde. Ne oluyor ya? Ya. Sen bir gelsene. Bak şöyle can alabilir miyim? Ah, alamamışım. Hadi nice. Şimdi bana atılan yirmi lirayı falan boş verin. yirmi lira tabii ki de beni kurtarmaz veya hiçbirini kurtarmaz da. Hiç kimseyi kurtarmaz da. Gene de güzel bir jest olduğunu düşünüyorum. Tekrardan söyleyeceğim üzere beni boş verin fakat diyelim YouTube'da sevdiğiniz bir içerik üreticisi var. Ona çok sıkasım var ama harbi desteklemek için bir şey yapın arkadaşlar. Yani yorum olabilir, hype olabilir, bedava verebileceğiniz iyi bir destek. Çünkü günde sadece bir tane verebiliyorsunuz ve onu da sevdiğiniz kişiye verirseniz adam daha iyi şey olur yani. Sen biraz önce benim kilimi ah be bunu oradan çıkartmak için kullanabilirdim de.
Çıkmaz ki şimdi. Orada oyununu yaşar beyimiz. Yani sevdiğiniz bir YouTuber varsa onu desteklemek için bir şey yapın arkadaşlar. Like olabilir, yorum olabilir. E, ya da işte bağış olabilir çok istiyorsanız. Harbiden şey olarak desteklemek istiyorsanız. Şunu şöyle atsam sizce onu sağa kaydırırım. Ya ben niye bu kadar bugün iyiyim? Yaptığımı anladınız değil mi? Çimeni sola attım. Aynı anda iki yerde çimen bulunmadığı için çimen sola kaydı. O da ortada zinko gibi durdu. Yani dediğim gibi beni boş verin ama desteklemek istiyorsanız bir YouTuber'ı, sevdiğiniz YouTuber'ı, o adamı sürekli çek çekmesini istiyorsanız en basit işleri bile yapın yani. Bu hype olayını beğendim ve harbiden dediğim gibi YouTube'un bir açığı olduğunu düşünüyorum. Çünkü örneğin herkesin bildiği bir YouTuber kim örnek verebiliriz? Seni bıraksam bile ölürsün biliyorsun değil mi kardeşim? Ama dur. Seni ben almak istiyorum. Öyle boş beleş bırakmam seni. Pıt pıt pıt. Ah be. Ya diyelim herkesin bildiği bir YouTuber yeni bir kanal açsa, adam atıyorum on beş bin abonesi olsa ama videoları yüz elli bin izlense harbiden o hype tablolarını öyle böyle yıkıp geçirmez. Bir nevi trend listesi gibi düşünebilirsiniz. Daha az izlenen, az abonesi olan insanlar için trend şeyi gibi düşünebilirsiniz. Ve biz onda şu an ki ikinciydik, dörde düşmüşüz. Efsane bir şey yani. Çok kişi de hype'ı kullanmıyor zaten. Ne olduğunu bile bilmiyor ama telefondan izliyorsanız sağa kaydırın ve hype'ı verin. Hadi Hammer'ım olduğu için bir mamuta da geri dönelim ayrıca. Hmm, böyle bir kankalı. Oğlum yani şu mor toplara ihtiyaç var. elli tane şey çıktı karşıma. Yani sırtında öyle bir odun. Perspektifini hesaplayamadım. Minicik önüne vurdum onun ya. O da bu arada çimene girdi. Yok yok, gerçekten bir tane mobilite eşyasını kesinlikle şey yapmanız lazım arkadaşlar. Mor top yapmanız lazım çünkü herkes böyle oynuyor. Vallahi Remix sezonunda böyle değildi yani. Ben ilk üç bine girmiş adamım Unreal'da. Paşalar gibi oynuyordum. otuz kill alıyordum lan. Bak biri burada, biri bunker kurulu. Şimdi ona saldıramam. Bu çimendeki saldırır. Aa, sniper. yetmiş beş. yetmiş dört. Bir tane daha vurayım mı? Bir daha patlatsam süper olur ama onu şimdiden bitirmem lazım. Önceki videoda o lafımı tamamlayamamışım. Ya ne yapıyorsunuz oğlum? O kadar salak gibi oynuyor ki. Mesela niye bu tarafa doğru geçmedin? Neyse, patlattığım sürece nasıl oynadığın önemi yoktur. Dürüst olayım. Önceki videoda o lafımı tamamlayamamışım. Şöyle bir hatam var arkadaşlar. Canını az bıraktıklarımı rushlamıyorum. Mesela buna rushlamıyorum. Bu adam sonra bana gıcık oluyor. Öldürmeyi unuttuğum için. Sağdan mı geleceğim? Soldan mı geleceğim? Nereden geleceğim ha? Buradan mı? Buradan mı? Bu yeni, yeni mi indi acaba? Ek kalkanım yenilensin, rushlarım.
Kim sıkıyor ya? Karakterim üç yüz altmış attı, fark ettiniz mi? Çimen. Çimen diyorsun ha. Ah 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 dur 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 dur. Bir tane ya. Dur bakalım belki bu. Aa, bu pompalı bayağı nadir çıkıyor. Dur bakalım. Bir tane bir tanedir. Belki birini çimenden çıkartırız. Ona terbiyesizliğin anlamını öğretiriz. Sıkıp dikkatini çeksem mi bilemiyorum ama yani mamut efsane bir silah olduğu için. Ya of, aşağıda adam var, bana sıkıyor herif, görüyorsunuz değil mi ya? Oğlum şuna sıksana. Vallahi. İşte mamut iyi de mamut öldürmek için kötü bir silah arkadaşlar. yetmiş yetmiş vuruyorsun çünkü. Üf, tamam, beraber savaş en azından. Kimin öldüğünü de anlayamayacağız. Anlayamayacağız. <laughs> Çünkü ikisine de vurduğum için ikisinden de asist yazacak. Mor topumu kullanmıyorum dediğim gibi. Neyse neyse bakın. İşte bu yüzden hammer kullanıyorum. Bence çok iyi bir el geçiyor şu anda. Hiçbir şey diyemeyeceğim. Tek eksiğimiz aha mor top. Dur bakayım. Kaç tane? dört. Kaç tane? Tamam. Şöyle şunu getirelim. İyice min-maxing yapıyorum bak. Hiçbir şeyi arkada bırakmıyorum. Alamıyorum lan. Alsana. Hadi şimdi. Yiyorsa bir çimen kankalığı yapsanıza. Çok da sabit durmayayım. Bunlarda çünkü yasaklı birkaç silah da vardır. Biliyorsunuz onun ne olduğunu. Mamutla ölmeye okeyim ki bir videoda mamutla ölmüştüm. Ona hiçbir laf etmedim. Çünkü mamut yetenek silahıdır. Saf eğimdir. Burayı pek sevmiyorum ya. Çok açık bir yer. bir, iki, üç. Tamam, dört de benim. Bitirmem lazım arkadaşlar onu. Aksi takdirde ne yapar? Bana düşmanlık belir. What the hell? Hayır ya. Hayır ya. Sıçtık. Sıçtık yine sıçtık. Dur. Şurada bir yerde vardı sanki. Ama alan dışı kalmış. Çok çok iyi. Böyle öyle olmamalıydı. Mamut! Mamut! O kadar kolay gitmiyorum, tamam mı? İçeride. Bunu bence... Neyse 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 neyse. Hadi. Hadi. Hmm. Ulan hayatında mamut tutturdun mu acaba? Bana gelince mi böyle oynuyorsun?
Onu tutturamadım ya. Ölmeyi her türlü hak ettim be. Orada Mamut'u da vurdu. Helal olsun. Tamam, bir şey demeyeceğim. altı kill'le güzel bir el kazandın Soul Mike. Bu oyunda kesinlikle en önemli olan şeylerden biri de saldırdığınızda özellikle üçe dörde kaldıysanız. Çünkü orada iki kişide de aynı şey oldu. Ben biriyle savaştım. O savaş bittiği anda biri geldi. Onunla savaştım. O savaş bittiği anda biri geldi. Herkes kendine konmaya çalışıyor tabii orada diyeceğim bir şey yok da. Yani savaştığınızda yapabileceğiniz en iyi şeylerden biri ekipman kontrolü. Ekipman kontrolü mü deniyor onu yani? İyi kullanmanız lazım. Canınızı ve mamut silahınızın mermisini. Aslında basit bir taktik söyleyeyim mi size? Ulan of, oh, tam öyle bir yerde durdun ki. Herifi göremiyorum, çıldıracağım ya. Ha? Böyle açığa geç işte. Size basit bir taktik söyleyeyim mi? Kanser bir taktik aslında kazanmak istiyorsanız. Oyun sonuna kadar böyle malak malak oturacaksınız. Eğlenmeyeceksiniz işte, çimende duracaksın. Mesela kırk kişi varken gir buraya, kimse buraya bakmaz. İlk, ilk beşe girersin kardeşim. Canlandırmalar kapandığı için de hiç savaşmadığın için ne olacak? Bir zahmet senin bütün canların kalacak ve sana ekstra yüz elli can verecek. Bu sayede ise sonda kaplan kesilip herkese saldırabilirsin. Fortnite harbiden Türkiye'ye değer veriyor ya. Şey çok ilginç mesela. Borderlands üçün kendisinde Türkçe dublaj olmayıp Fortnite'e gelen kostümünde Türkçe dublaj olması. Hani belli ki Fortnite özel bir şekilde araştırıp anlaşıp şeyle Türkiye'de birileriyle bunu yaptırmış ya. Bana çok ilginç geliyor ya. Sağ ol Fortnite. Bu silahla bunu yapmayı hiç sevmiyorum ya. O kadar vurdum ona, hiç vurduğumun değeri yok yani. Çünkü niye? on dört vuruyor. Ya bir an sevindim. Bir an belki ben de çıkar. Aa, P doksan da nadir lan. Ama P doksan mı şey mi arkadaşlar, ne diyorsunuz? Niye böyle vurmuyorsun dostum bana? Ya T C kimlik numaranı biliyorum senin dostum. T C kimliğini biliyorum. T C kimlik numaranı biliyorum. P <laughs> alayım mı arkadaşlar? P doksan çok nadir çıktığı için biraz onunla oynamak istiyorum. Size sorun olmayacaksa yorumlara yazabilirsiniz olur mu diye. Şimdi Psycho Bandit olarak oynayacaksak P doksan deliliği yapacağız yani. Lal işte ya, oyunda otuz kişi varken niye random bir çalıda duruyorsun ya? Ha çıktın, adamsın, tamam. Tamam adamsın. Adamsın. Ee, bir süper kahraman kostümü. Süper kahraman kostümü durumu. Tamamdır. Ne oluyor lan burada, garip bir savaş dönüyor. Keşke şu jetpack biraz daha mobilite eşyası olsaydı. Bence jetpack savaş eşyası arkadaşlar. Özellikle de elimdeki pompalıyla kullanırsanız. Bu ne lan, nerede bu? Hadi nice. Bir kez de böyle ben çalayım ya. Seni de alayım. Ice Spice. Acaba Ice Spice'ı the arda koduyla almış mıdır? Niyeyse bu kostümü görünce aklıma hep o geliyor. Hop hop hop. Bir şey fark ettiniz mi? Uçmaya başladığım zaman böyle bana birkaç vuruş yapanlar arkasını dönüp bakıyor falan. üç dört kişi de oldu biraz önce. Aa, burası da John Wick'in eviydi. Chapter birde hatırlayan hatırlar. Bir zaman makinem olsa ne yapardım biliyor musunuz arkadaşlar? iki bin on yedi zamanına dönüp Daha iyi Fortnite oynardım ve şu anki taktiklerimle, şu anki bildiklerimle Fortnite oynayacağım için Ninja'nın dünyanın en ünlü adamı olduğunu varsayarsak o zaman dünyanın en ünlü adamı olurdum. İngilizce'de konuşa konuşa canlı yayınları açardım. Patlatırdım vallahi her şeyi ya. Kimse kusura bakmasın, hop. Süper Peruna elli beş Samsunlu mu lan acaba? Ha bu kanka gene. Aynı kanka değil mi? Kaptan Kiernan. Bak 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 bak. Öyle durduğuna göre. Mamut mu hazırlıyorsun lan? Evet, mamut hazırlıyormuş. Öyle sabit duruyor diye siz de sabit durmayın çünkü o adam büyük ihtimalle mamut bekletiyordur yani. Selam, ben geliyorum. Sağdan geleceğim ha, haberin olsun. Ve uçacağım. Uçacağım, hazır mısın? Uçuyorum. Neredesin lan? Ha oradasın, gördüm, mavi ışını gördüm. Hop. Dürürüt, dürürüt, tü tü tü. Süper kahraman kostümü güzel. Şeyi bırakalım ya. Şeye gerek yok şu anda. P doksana gerek yok. Fark ettiyseniz hiç kullanmadım. Oraya da şeyle uçayım. Süper kahraman kostümünü kullanıyorsun. Öldüğün yerin yanına, özellikle de adamın canı az ol- olduğunu bile bile, az olmadığını bile bile geri atlıyorsun kardeşim. Bir can yenilemesi yapıyoruz sanırsam. Oğlum bir şey fark ettim lan. Ben aylardır egzotik falan çıkartmıyorum. Mitik çıkartmıyorum ya. Milletten alıyoruz anca. El, elimizle, bileğimizle alıyoruz egzotikleri. Bizi, bize hiç çıkmasın zaten. Bayağıdır da Jules'un planörünü de kullanmadım. Sen ne yapıyorsun lan? O ne oğlum, G T A San Andreas Strip Club hareketleri yapıyorsun. Bot muydun lan bunca zamandır? Bak botlara da hareketler yaptırıyorlar ki canınız çeksin, gidin alın. Aha! <laughs> Psst, buraya gelsene. Sabrina Carpenter kostümü olduğu için artı bir puan. Zırhını kırdım zaten. Mal gibi üstüme geliyor. Sabrina Carpenter kostümü değilmiş. Hadi bay bay. Ay, ne oluyor lan, havaya bastım onu. Bu ne oğlum? Bu jetpack'le bayağı bozuk, fark ediyor musunuz? Çünkü jetpack'te de sağ tıka basınca uçuruyor ya, bayağı bozuk. Aşırı bozuk. Şu Kaptan Kiernan bir ölebilir mi? Allah'ım ya. Uçtuğum anda hiçbir mermisini vuramadı ha. Fark ettiniz mi? Oğlum jetpack artı bu pompalı taktiği çok güçlü be. Ama jetpack'i bırakmam lazım çünkü dediğim gibi şeyde bozuluyor. Bayağı bozuluyor. Çünkü normalde bakın sağ tıka bastığın zaman şeyde jetpack uçuruyor. E bu da sağ tıkta çalıştığına göre böyle bir animasyon bug'ına giriyor. Bak atmıyor falan. Yani bunu kullanmak istiyorsam maalesef jetpack'i bırakacağım. Ya da bir kez bas çek yaparsam aynen. Bir... Tamam tamam halledilir ya. Bununla vantuz atar kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü rakiplerinizin üstüne uçuyorsunuz falan bu şekilde kullandığınızda. Jetpack'te de kendimi tutabilirim diye düşünmüyor değilim. Bir kez basacağız ama. Of, tamam. Bir kez basıyorum. Nice. Bir kez daha basıyorum. Nice. Ve Arda Demirbaş gameplayleri iki bin yirmi beş.
Oh oğlum, kayıt alanım yok diye bir anda şey durdu da aşırı iyi bir savaş geçirdim burada. Ve merak etmeyin, kazandım. Harbi iyi bir savaş geçirdim. iki üç insan geldi. Right hand peek'i ala ala patlattım onları ki bu adam da çok iyi right hand peek'i alıp beni patlattı. Ve çalıntı egzotiği de varmış. Alalım mı? Ya şimdi e, jetpack'i de aç ama yok ya. Ço, ço, yok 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 tamam tamam. Hammer'la gerçekten çoğu şey uyuyor ya. Hani sağ tıka basmadan vurabilme imkanı Hammer'ı kat kat daha yapıyor. Şimdi ise etrafta gezip gezip birilerini patlatabiliriz diye düşünüyorum. Orada sanki bir şey var. Ne var orada? Evet, öyle bana aim çalışma ol bakayım be. Messi! Messi! Hammer'ımda mermi yok diye kaçıyorum. Normalde kaçmam. Çünkü belli ki kötü oyuncu. Canım az mı diye mi zannediyorsun acaba? Sence benim canım az olabilir mi? Ha? Kılıç kurt soykara. Oha, ne oldu lan? Bir anda ileri atıldım. Değil mi lan? <clears throat> Ve kaboom! Hayır ya. Bu da mı son adamda çıkar arkadaş? Bu da bayağı akardı aslında. Evde tekim bu ara. Nereden anladınız? Evet, gerçekten güzel iki tane oyun geçirdik. Bayağı iyiydi. O oradaki savaşı izlemenizi isterdim ama bundan sonra ona dikkat edeceğim. Merak etmeyin. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hep böyle eller istiyorum Fortnite.